Allah'tan başka kimseye eyvallahım yok. Kimsenin benim hakkımda ne düşündüğüne de ihtiyacım yok. Ben bu hayatı birilerini mutlu etmek için de yaşamıyorum. Gördüğüm kadarsınız. Ötesi yok.
Tolga ben Anıl Anıl lafım yok lafım yok lafım yok lafım yok. Arbaleti kalbime attım be abi.
O umursamadığın kadın var ya, senin sigara tutuşuna bile aşıktı.
Kimleri yerine koyarmışım ben, kal dedikçe o aktı gözümden. Yanar içim sen sanar kime dokunursa ellerim bugüne kadar kim.
Beni istemiyorsun ama karşılaştığımızda gözlerimin içine öyle bir bakıyorsun ki acıma sızdın. Acıma sızdın.
Bana dokunma. Bana dokunma. Bana dokunma. Bana dokunma.
Çocuğuma dokunma. Burası neden sessiz? Neden kimsenin sesi yok? Karanlıkta kalanların neden kimsesi yok? O bir çocuk daha, çocuk ulan ağzı var dili yok. Daha kaç tane can vereceğiz, toprağın dibi yok. Bunların sonu yok, yolsuzun yolu yok. Buna tepkisiz kalanların da yatacak yeri yok. Annesinin feryattan başka çaresi yok. Bize düşen bunu duyurmak, bir adım geri yok. Haberleri...
Arkanı dönüp gidişinin ardından mükemmel bir yağmur yağdı. Gökyüzü bana mı ağladı, yoksa sana mı tükürdü, onu anlayamadım.
Beni istemiyorsun ama karşılaştığımızda gözlerimin içine öyle bir bakıyorsun ki acıma sızdın. Acıma sızdın.
Abi sesim geliyor mu? Ben hak edene yüreğimi, etmeyene yokluğumu, anlayana dostluğumu, anlamayanın yanında gölgemi bile bırakmam. Çayın demlenmişini sevmen önemli değil, adamın da demlenmiş olacak. Ortalık sallama kaynıyor.
Hat kervanı.
Sesim geliyor mu abi? İçtiğimiz sigara değil de çektiğimiz hayata yaksaydık hiç ayak duymazdık abi.
Söyleyeyim mi abi? Ahmet Kaya da biliyordu menekşelerin kokusuz olduğunu ama sevmekten vazgeçmiyordu.
Sözün şiirlerin mükemmelidir. Senden başkasını seven delidir. Yüzün çiçekleri en güzelidir. Gözlerin bilinmez bir diyar gibi.
Abi sesim geliyor mu? Küçükken saklambaç oynardık. Küseceksen oynama derdik. Peki şimdi ne diyeceğiz? Gideceksen sevme mi?
Bir gün olur, seversin sen de.
Tutma benim gibi onun elini.
Tolga, duyuyor musun? Ahlak ve namus deyince sadece kadınlar konuşan herkes ahlaksız ve namussuzdur.
Ezgi, sen ne yapıyorsun burada?
Efendim? Söz söylüyordum canım.
Ne sözü? Ben sana demedim mi lan dışarı çıkmayacaksın diye. Benim namusuma leke mi getireceksin? Benim namusuma leke mi getireceksin lan sen he? Çıkmayacaksın.
Dur vurma, bir daha çıkmayacağım.
Benim namusuma leke mi getireceksin lan sen?
Söz veriyorum, bir daha çıkmayacağım.
Kapat kızım bacaklarını. Ne kadar ayıp değil mi? Sözde kadın erkek eşit. Bebekken çekip pimi. Hadi oğlum amcalarına göster pipini deyip sapık büyüttünüz böyle binlercesini. Kadınlara uzanan kirli tüm eller kırılsın. Aksini düşünen herkes için yerler yarılsın da anlasınlar masumları ittikleri yeri.
Toplum kadının özgür gelişimini kabul etmeyecekse o toplum yeniden şekillenmelidir.
Derin ve dipsiz kuyular olsun pisliklerin yeri. Kadın anan, kadın bacın, kadın sol yanın, kadındır.